Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Ee, evet, bugün bir paket açılımı var. Yani gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Ee, şimdi hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bir akvaryuma dış motor alacaktım. Hani sizden de fikir istemiştim. Ee, bu paketimiz Almanya'dan geldi. Yani Almanya'dan derken kutu Türkiye'den de e, arkadaşımız sağ olsun Murat Ustabaş e, yardımcı oldu bana. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, Almanya'dan geldi arkadaşlar bu dış filtre. E, şimdi sizlerle beraber açayım. Hiç açmadım. E, bakalım ben de meraktayım. Gelin hep beraber açalım. Arkadaşımız e, Almanya'da yaşıyor kendisi. E, Türkiye'ye gelirken e, getirdi sağ olsun. Evet. Gerçekten paketleme harika olmuş. Eline sağlık. Oo, hortum da. Evet. Çok güzel. Şuraya koyalım çıkarttıklarımızı. Evet, Eheim arkadaşlar. Şimdi markasını söylemeyeyim, sürpriz olsun. Şunlar da çok iyi oluyor. Çünkü bazen balık gönderiyorum biliyorsunuz. Orada da e, kutuyu sarmak için e, koruyucu iyi oluyor yani. Şunu da kenara hemen ayırayım. Evet, bunlar da çok güzel. E, arkadaşımız bir iki ay kullanmış sadece motoru. E, ondan sonra kullanmamış. Oo, bakalım. Bu ne? Oh, bir dakika bakalım. Pipo filtre mi bu acaba? Vallahi ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gene düştü bir tane. Aslında Almancamda vardı benim de, tabi kelime unuttuğumuz için. Oo, pipo filtreye benim. Evet, pipo filtre de farklı bir pipo filtre. Bu arkadaşımızın hediyesi olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Murat, vallahi sağ olasın ya. Oo, ilk defa böyle bir makine görüyorum yani. Çok teşekkür ederim. Bu normalde hesapta yoktu. Bu arkadaşımızın hediyesi olmuş. Çok teşekkür ederim. Vallahi heyecanlandım şimdi. <laughs> Şunu da hemen güzelce katlayıp kenara koyalım.
Arkadaşlar gerçekten bu akvaryum işi işte böyle. Hani karşılıksız böyle dostluklar olunca insan da mutlu oluyor. Çok hora geçti ya. Oo! Hava motoru mu ya? Dur bakayım. Şimdi aç, ilk defa açtığım için arkadaşlar sizle beraber açıyorum. Vay vay vay. Test kiti. Süper. Bu ne? Hay maşallah. Hakar vallahi çok teşekkür ederim ya. Hava motoru da koymuş arkadaşımız. Şöyle yapalım şunları. Şöyle çekelim de. Vallahi bu da öyle bir ihtiyacım vardı ki. Vallahi hortum bile var. Şu suyu geri kaçırmamak için valve de var. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Mahcup ettin beni ya. Vallahi. Bunlar arkadaşlar hesapta yoktu. Arkadaşımız hediye etmiş bunları. Ben sadece dış motor istemiştim kendisinden. Bir de şimdi yurt dışından gelince vallahi bakalım. Başka şeyler de var herhalde çünkü küçük küçük başka paketler de var. Hmm, Eheim'ın. Bu da iç filtre herhalde. Ha, bu dış motorla da alakalı olabilir. Bakalım. Şuraya bir koyalım onu da. Şunlar çok iyi oldu. <laughs> Şunları da koyalım. Bismillah. Of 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 of. Dostum sen ne yaptın ya? Vallahi billahi. Teşekkür ederim ya. Vallahi çok zahmet etmişsin. Bunlar nedir? Oo, balık yemleri. Vallahi. Hocam sen vallahi mahcup ettin beni ya. Neler neler var burada. Şöyle bir bakayım. Tropikal marka. Şuradan görünüyor arkadaşlar. Tetra discus bu. Vay vay vay. Vallahi arkadaşlar çok inanılmaz sevinçliyim şu an. Kardeşim hakkını helal et. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Bu zahmet etmişsin çok ya. Vallahi şu yemler falan. Şimdi yurt dışından geliyor bir de arkadaşlar bunlar. Açıkçası merak da ediyorum. Kullanmak da istiyorum. Çok güzel ya. Ben bunlarla alakalı arkadaşlarsa tekrar bir video yaparım. Şimdi konseptimiz kutu açılımıydı. Bunlarla ilgili daha sonra zaten kardeşimle de bir görüşeyim bakayım bunlar. Vallahi akvaryumun üstüne koyalım dedik ama yetmiyor yani akvaryumun üstü de. Allah Allah bakalım. Isıtıcı mı bu ya? Evet. Şunu katlayayım bir.
Şöyle bende de bir düzen hastalığı var. Allah Allah. Hı, şeyleri falan. İçinden bir şey düştü. Vay vay, dereceler mi bunlar? Oo, çok kral ya. Şunların güzelliğine bak. Harika. Vallahi. Teşekkür ederiz ya. Isıtıcı da var. Vallahi. Arkadaşım, vallahi mahcup ettin sen beni ya. Vallahi bir dış filtre istedik, daha o çıkmadı piyasaya. Evet, dış filtremiz de burada. Dış filtreyi unuttuk yani onları görünce. Paketleme on numara olmuş. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Eheim Eco Pro dış filtremiz. Evet, şu şekilde. Onu da nereye koyalım? Ben şu kutuyu kutunun içine mi koyayım? Şuraya koyayım. Şu şekilde. Evet. Bu da içindeki, şöyle göstereyim malzemelerinde. Oo, harika ya. Vallahi bakalım. Süper. Çok da güzelmiş yani, hani boyutu da çok hoşuma gitti. Yani şuraya koyacaktım çünkü onu. Şöyle, evet, sığıyor da. Oo, yeri de çok iyi oldu. Vallahi harika oldu bu. Evet, vallahi bir şu parçayı alacaktık. Bunlar da geldi. Yani çok teşekkür ediyorum. E, hakkını helal et. Seni Kuşadası'na bekliyorum. İnşallah hani bu taraflara yolun düşerse e, her zaman görüşmek de isterim. Arkadaşımızla biz hiç tanışmadık arkadaşlar. Yüz yüze muhabbetimiz de yok. Sağ olsun benim videomu seyretmiş. Ee, Instagram'dan ulaştı bana. Hani bende var dedi. Ee, yardımcı olurum istersen dedi. Sağ olsun. Vallahi ısıtıcı, yemler, dış motor. Şu dış motor da çok iyi oldu çünkü benim motorum arızalanmıştı. Hani ya şeydi, fullde çalışıyordu ama az üflüyordu. Vallahi arkadaşlar güzel bir video oldu. Benim için daha eğlenceli oldu diyebilirim. Ee, çok güzel şeyler çıktı içinden. Bakalım şimdi bu yemleri çok merak ediyorum. Bunlarla alakalı şey dış filtreyi falan şimdi hazırlayınca onlarla ilgili tekrar size bir video çekerim arkadaşlar. Şu da çok hoş. Bakalım.
Evet arkadaşlar, bunlar pH çubuğu. Çok iyi ya. Ya bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim nasıl çalıştığını. Bunu akvaryumunuza koyuyorsunuz, batırıyorsunuz suyun içerisine. E, belli bir, yani bir iki dakika bekletiyorsunuz. Ondan sonra çıktığı zaman şurada renklere bakıyorsunuz. Hani hangi renge yakınsa değerler orada anlaşılıyor. Şu şekilde yani koyuyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim. Ve renklerin durumuna göre de suyunuzun asit mi, bazik mi olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir video oldu benim için. Şimdi bunları toplamak da bir o kadar heyecanlı olacak. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımızı yeni abone olanlara da hoş geldin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.